Galata Wind Enerji'de iki bin yirmi beş temettüsünü açıkladı. Galata Wind Enerji iki bin yirmi üç on iki ayda dokuz yüz milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda sekiz yüz otuz dört milyon kar açıkladı. Karlılığı sadece yüzde yedi düştü. Galata Wind son bir haftada yüzde iki buçuk civarında değer kazandı hisse olarak. Son bir ayda yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz. iki bin yirmi beşin tamamında bir Ocak iki bin yirmi beşten on iki Mart iki bin yirmi beşe yüzde on altı nokta on dört değer kaybetti. Son altı ayda yüzde yedi nokta sıfır iki kazandırdı. Son bir yılda yüzde dokuz nokta yetmiş beş değer artışı oldu Galata Wind hissesinde. Galata Wind Enerji on beş on altı Nisan iki bin yirmi birde halka arz olmuştu. Yani dört yıllık bir hisse serüveni var diyebiliriz. E, dört yılda halka arz olduğundan günümüze yüzde beş yüz kırk dört değer artışı var Galata Wind'de. Galata Wind Enerji iki bin yirmi beş temettüsünü açıkladı. Henüz tarih belli değil. Hisse başına brüt otuz bir nokta altı kuruş, net yirmi altı nokta dokuz kuruş ödeme yapacak hisse başına. E, temettü verimi de son işlem fiyatına göre yaklaşık yüzde bir nokta on civarında. E, yüksek bir temettü verim oranı değil. Ama Galata Wind Enerji iki bin yirmi beşi es geçmedi. Brüt otuz bir nokta altı kuruş hisse başına, net yirmi altı nokta dokuz kuruş ödeme gerçekleştirecek. Tarih olağan genel kurulda görüşüldükten sonra kesinleşecek. Temettü verim oranı da yaklaşık bir, bir nokta on dolaylarında son işlem fiyatına göre. Galata Wind yatırımcılarına hayırlı olsun.